Bismillahirrahmanirrahim. Adam da ne bulsa buraya koyuyor ya. Bisiklet nedir ya? Acıktım ya. Ben kahvaltı da yapmadım.
Domates tamam. Salatalık da tamam. Dur bakayım. Patlıcanla biberi de fırında hallederiz.
Ne zaman çıkar? 15 dakika sonra çıkar.
Mahmut.
Ya usta neredesin ya?
Sofrayı hazırla oğlum. 12 dakika sonra oradayım.
Tamam usta. Hemen ben masayı hazırlıyorum usta. Ay aslan ustam ya. Adam kahvaltı hazırlıyormuş ya. O yüzden geç gelmiş. Şimdi gazete bulayım. Gazete, gazete. Heh, burada.
Bu para bu adamı hiç bozmamış ya. Ustam ya. Bana kahvaltı hazırlıyor ya. Nerede kaldı acaba?
Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Ustam iki patlıcan iki biberim vardı. Bana 15 dakika sonra gel demiştin.
Daha çıkmadı, bir 5 dakika.
Ya sen çıkar çıkar çıkar. Acelem var usta, sana zahmet.
Bu daha pişmemiş.
Bir şey olmaz usta, acelem var ya.
Bu senin miydi?
Benim usta.
Allah Allah.
Eyvallah, ellerine sağlık. Usta iki tane de ekmek alacağım.
Afiyet olsun. Al.
Ya usta üzerime para almayı unutmuşum. Eleman getirse olur mu?
Olur.
Tamam usta. Ellerine sağlık usta. Kalk oradan. 2 saattir koşuyorum oğlum. Yani yürüyorum oğlum.
Eyvallah ustam sen ne yapmışsın ya? Ustam o kadar masraf etmişsin, bir de yoğurt alsaydın var ya.
Ya yoğurdu çala. Açık market bulamadım Mahmut. Yoksa baksana.
He.
Bir sürü masraf etmiş.
Ustam hakkını helal et ya.
Ya ne demek Mahmut?
Ben dedim parayı bulmuş bu adam bozulmuş, sabahtandır sana saydım saydım ama sen vallahi paran olunca cömert adammışsın ha.
Ah hele ya sen ye şunu.
Lira. Vallahi güzel usta.
Amma terledim ha Mahmut.
Niye usta?
Kaça kaça yani yürüyüş yaptım canım sabahleyin.
Ha yürüyüşte.
Tabii.
İyi abi, yürümek iyidir, yürümek iyidir.
Vay vay. Ben de buraları hep sildim süpürdüm usta.
40 yılın başında bir işe yaramışsın Mahmut.
Öyle deme usta ya.
Ya hele kahvaltını yap hele.
Valla darılıyorum ama.
Ya hele bir kahvaltını yap ya. Allah Allah.
Zaten kahvaltıdan sonra sana kızarım. Şimdi kızmam, aç kalırız yoksa.
Afiyet olsun. Hadi Mahmut hadi.
Usta sen 3 ekmek yedin ha.
İşe gideceğiz. Hadi oğlum hadi.
Ha?
Yolda devam edersin.
Tamam.
Geldim usta.
Otur. Komiserim hoş geldiniz.
Aç bakayım görüntüyü. Cumali Ozan. Kod adı Baycon. Adam kaçırma, adam yaralama, suç örgütü liderliği 100'e yakın dosyası var. Kardeşi Davut bir haftadır kayıp. Muhtemelen onu bulabilmek için yasa dışı yollarla Türkiye'ye girmeye çalışacak. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyor. Büyük ihtimal yakın zamanda Türkiye'ye giriş yapacak. Biz de peşindeyiz. Sizden beklentim gözünüzü dört açın, ülkeye girdiği gibi takip edelim. Ben emir vermeden kimse hiçbir müdahalede bulunmayacak.
Komiserim. Efendim karasularımıza giriş yaptı. Şu an Bayraktar TB3 takipte.
Yakın gir oğlum. Vay John, şimdi elime düştün. Telsizlerin hepsini anons geçelim, takibe devam etsinler. Biz emretmeden de hiç kimse müdahale etmesin.
80-20'den tüm ekiplere.
Acaba ne planlıyor burada?
Komiserim takibe devam edip ne yapacağını beraber göreceğiz.
Vay özlemişim memleketi. Beni o lanetlerin mekanına götüreceksin, tamam?
Tamam efendim. Abi arabayı niye orada bıraktık ya?
Gazı bitti oğlum.
Hani gazı bitmiyordu bunun?
Bitmeyen gaz mı olur Mahmut, Allah'ını seversen?
Abi ya vallahi billahi var ya. Bak.
Kaldır oğlum, kaldır.
Ya bunları ne yapacağız? Çarçöpü toplayıp gittik ya.
Ya çarçöpü oğlum bak, biri yüzlük biri ellilik boru.
Tamam bunu anladım. O bu ne?
Lavabo.
Tamam bu kimi niye getirdin ya?
Şimdi karıştırma Mahmut. O Davut masamı baş köşesine koyacağım. Bunlara gelince oğlum bunlardan para kazanacağız.
Abi seninle çalışırken çok yoruluyorum ya.
Ya Mahmut nasıl zengin olacağız?
Abi.
Her şeye böyle para verirsek işimiz Allah'a kaldı. Bak onları sağda solda kullanacağız.
Abi
Bunu da hadi biri aradığı zaman hemen pat diye oturtacağız.
bizim hiç paramız olmadı ki.
Mahmut.
Efendim usta.
Kapı niye açık?
Vallahi ben kapatmıştım usta.
Oğlum sen kapattıysan bu kapı kendiliğinden mi açık?
Vallahi ben kapattım usta.
Yürü git.
Bunlar kim usta?
Bilmem.
Abi çok ciddi duruyor ya. Bunlar. Silahı da var abi.
Elindeki mi?
Nereden aldın abi?
Oğlum her şey maydanoz olma. Yürü.
Çok ciddi ha. Hiç cevap da vermiyor. Abi bu kim? Abi atı nereye bağladın sen?
Dur oğlum ne atı?
Abi kovboy gibi.
Gerçek kovboy mu acaba?
Abi siz kovboy musunuz? O değil de abi bunlar ne?
Kovboy mu? Şey oğlum, o gün bir arkadaş dükkandan çıkarıyordu. Baktım durumu iyi değil. Bizim dükkanda da boş yer vardı, getir dedi buraya kat buraya.
Sen ne kadar kiralıyorsun abi?
Karıştırma oğlum, ne kilosu ya?
Abi vallahi sen bu gidişle zengin olursun ha.
İnşallah.
Vallahi.
İnşallah.
Bu değil de bu bize bakıyor bir şey de söylemiyor abi. Abi bu pro mu içiyor?
Ona benziyor.
Prolar çok güzelmiş diyorlar.
Siyah.
Usta güzel.
Davut kardeşim en son sizinle görülmüş.
Davut mu? Davut mu? Abi Davut. Abuzer abinin elinde. Abi sende değil mi?
Nasıl elinizde? Koca Davut'u nasıl ele geçirdiniz?
Abi öyle değil değil. Ne saklaması ne şey. Abuzer abinin elinde. Bak.
Şişede mi?
Abi senin adın Şerif mi? İsmini her yere yazmışsın da. Şapkan da güzelmiş abi. Hangi memleket? Onu boş ver de abi. Davut abi niye sordun sen?
Davut benim kardeşim.
Kardeşin mi? Burada abi. Davut abi burada.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Abi yemin ederim Abuzer abi yaptı. İçeceğine ilaç karıştırdı. Boğmaya çalıştı. Olmadı arabayla ezdi abi. Gömelim dedik. Gömemedi. Barajdan atmaya çalıştı. Barajda yapamadı. En son götürdü yaktı abi. Tüm dini ritüelleri kullandı abi. Vallahi ben bir şey yapmadım. Hepsini Abuzer abi yaptı.
Sen benden dalga mı geçiyorsun lan?
Yok abi.
Davut evin en küçüğüydü. 7 yaşında bile tek başına bir boğayı devirebilecek güçteydi. İki tane geri zekalı. Onu nasıl alt ettiniz bilemiyorum. Ama siz kardeşimi nasıl yaktıysanız siz de öyle yakacağım, bunu bilin.
Abi sen bunları kime anlatıyorsun?
Ben bu iki geri zekalıyı anlatıyorum.
Bu adamlar baygın abi.
Nasıl baygın?
Halen baygınlar.
O zaman uyandırsana geri zekalı.
Tamam abi, emredersin.
Mahmut vanayı kapat. Arızayı buldum Mahmut. Vanayı kapat.
Abi ne vanası? Baksana bizi bağlamışlar. Bak bizi nereye getirmişler? Usta.
Boğazımı sıkıyorsun Mahmut.
Ne yapıyor bunlar? Efendim iki adamı kaçırıp bağladılar. Muhtemelen yakacaklar.
Etraflarını sarın, emrimi bekleyin.
Bir çeneni tutamadın oğlum. Adamı yaktığımıza bülbül gibi şakıdın oğlum. Hay senin ağzını boru anahtarıyla kapatmam lazımdı.
Yakmadık usta. Tamam sen öyle söylüyorsun da ben senin gibi yalan söyleyemiyorum ki. Ben hemen belli ederim usta. Abi Şerif de buradaymış.
Son bir isteğin var mı beyefendi?
Var var.
Neymiş o?
Beni bırak.
Tamam, bunu serbest bırakın.
Beni niye söylemedin usta?
Ya oğlum bir dur. Önce bir kurtulayım, seni de kurtaracağım. Bekle.
Usta vallahi sen yine beni bırakacaksın.
Oğlum sen bana güven.
Senin son bir isteğin var mı?
Kim? Ben mi?
Evet.
Var abi. Abi bunu bağlayın beni bırakın.
İkisini de yak.
Ya Bay Joti, Bay Joti.
Şerif.
Allah rızası için yapma ya.
Şerif yapma Şerif.
Bay Joti. Ya Allah rızası için.
Canlı canlı yakacağım.
Evet, şimdi, şimdi, şimdi.
Oğlum.
Yaşasın.
Yaşa, Türk polisi geldi.
Yaşasın. Türk polisi geldi. Yaşasın. Yaşasın. Türk polisi geldi.
Sizi lanet olası federaller.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Son şafaklarda.
Sen benimsin.
Hepinizi tebrik ediyorum. Operasyon çok başarılıydı. Şimdi o Bay John'u bana getirin.
Ya Allah sizden razı olsun.
Az daha, az daha diri diri yakacaktık. Allah razı olsun. Amirim.
O an ben korkmadım ki. Yani Mahmut.
Kokmadın mı? Altına sıçtım.
Korkmadım tabii.
Kokudan öleceğim ben.
Yok oğlum belki birazcık kaçırmış olabilirim ama yani.
Bu birazsa usta senin bu büyüğünü düşünemiyorum. Ne vicdansız insanlar var abi, gördün mü?
Oğlum adam yakılır mı ya? Tabii ki vicdansızlar bunlar.
Çok vicdansızlar ya.
Hay Allah sizden razı olsun. Oğlum biz pirzola mıyız? Yani bizi yakacaklar diyor. Vicdansızlar, merhametsizler ya. Onları bırakmayın oğlum. Bırakmayın. İki yanım yakasında olur. Hay Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bu adam bir yerden tanıdık geliyor ama.
Vallahi usta bana da tanıdık geliyor. Bizi kurtardı herhalde, bize öyle tanıdık geliyor. Polis ha, emniyet bunlar.